Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz Cuma günü Akdeniz ilçemizin eş belediye başkanları, meclis üyeleri gözaltına alındılar ve daha sonra çıkartıldıkları mahkemelerde Mersin Büyükşehir Meclisi'nden bir meclis üyesi arkadaşımız ve Hoşyar Başkan, Hoşyar Sarıyıldız Başkanımız tutuklanarak cezaevine gönderildi ve Hoşyar Başkan'ın yerine de kayyum atandı. Bizim için ilk başımıza gelen bir hadise de Türkiye'de özellikle bu yıl dokuzuncu kayyum olayıyla karşı karşıya kaldık. Geçtiğimiz yıllar Türkiye'de farklı bir atmosfer vardı. Bunu iki ayrı konuda ele almak istiyorum. Netice itibariyle geçtiğimiz dönemlerin konjonktüründen çok farklı bir konjonktür. Evvela şunu söylemek isterim. Hangi partiden olursa olsun, konu ne olursa olsun, biliyorsunuz İçişleri Bakanı'yla, Bakanlığı'yla, yani onların verdiği kararla artık e, kayyum atanabiliyor. iki bin on altıdan önce bu böyle değildi. Bir mahkeme kararına ihtiyaç duyuluyordu. Ancak daha sonra Cumhurbaşkanlığı kararıyla e, İçişleri Bakanlığı da e, kayyum atayabiliyor. İşte ilçelerde e, valinin e, yetkisiyle, büyükşehirde büyük, e, İçişleri Bakanlığı yetkisiyle kayyum atanabiliyor. bir Ekim'den sonra Türkiye farklı bir atmosfere doğru gitmeye başladı. Biz de bundan umutlandık açıkçası. Ve e, Türkiye'de belki de bu konuya bu şekilde müdahale edecek en son bir siyasi lider Sayın Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı. bir Ekim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış günü aslında bunun bir miladıydı.
Bir anda barış, süreç, işte terörsüz Türkiye, henüz daha adını da koyamadılar. Ben çoğaltıyorum bunları. Böyle bir sürece girdik. Hepimiz neticede bu ülkede gerçekten huzurlu bir ortamda yaşamak istiyorsak, ülkemizin enerjisini, milletimizin moral motivasyonunun bozulmamasını istiyorsak, hepimizin bir kere uzun süredir yaşanan, bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri yaşanan, bunun da bir türlü adı konmadı, Kürt sorunu, Kürt meselesi, Güneydoğu sorunu ya da terör sorunu. Bu sorunların bir an önce bitmesini istiyorduk ve verdiğimiz demeçlerde bunun siyaset üstü düşünülmesi gerektiğini ama bunu siyaset kurumunun çözmesi gerektiğini de söylüyorduk. Ve görüşmeler başladı. Gitmeler, gelmeler. Allah muhafaza bizim görüşmemiz durumunda ortalığın birbirine katılacağı fotoğraf sahnelerini görür olduk. Yani o fotoğraf karelerinde biz olsaydık bizim için neler denmez. Ama varsın tabii ki öyle olsun. Türkiye'nin barışı için, Türkiye'nin huzuru için, kardeşliği için böyle olsun. Ben sadece bu çerçevede bunu çiziyorum. İşin içinde ne var? Bilmiyoruz. Kimin ne gündemi var bunu bilmiyoruz. Birinin bir siyasi ikbal beklentisi, bir anayasa değişikliği çalışması, bir başkasının bir talebi. Bunu ana muhalefet partisi bilmiyor. Bilse ben bileceğim. Partim bilse ben bileceğim. Ama kim ne biliyorsa biliyor. Uzun süredir görüşmeler oluyor. Bir taraftan böyle süreç işlerken, tekrar söylüyorum, altını çiziyorum. Barış mı? Evet. Kardeşlik mi? Evet. Terörsüz bir Türkiye mi? Evet. Hiçbirimiz buna hayır demeyiz.
Tunus'a ihraç edilen ve bir bakteri nedeniyle iade edilen iki bin beş yüz tonluk patatesin dört yüz tonu bugün Tarsus Katı Atık Tesisinde imha edildi. Tarım ve Orman Bakanlığı halkın korunması amacıyla faaliyetlerini yakından takip etti. Tarsus Katı Atık Tesisine açıklama yapan Mersin Zirai Karantina Müdürü Şeref Kabaoğlu, iade edilen ürünlerin bitki hastalığından dolayı iade edildiği, yapılan kontrollerin sonunda imha edildiğini söyledi.
Değerli basın mensupları, ülkemizden Tunus'a ihraç edilip Tunus'tan iade edilen iki bin beş yüz ton yemeklik patates ürünü için müdürlüğümüze yirmi dört on iki iki bin yirmi dört tarihinde yapılan e, müracaat üzerine müdürlüğümüzde görevli inspektörler tarafından Taşucu Limanı'nda açık denizden numune alınarak kontrol ve analiz işlemleri başlamıştır. Yapılan kontrol ve analiz işlemleri sonucunda sıfır sekiz sıfır bir iki bin yirmi beş tarihinde ürünün uygun olmadığı değerlendirilerek imhasına karar vermiştir. Bu kapsamda on sıfır bir iki bin yirmi beş tarihinde imha işlemlerine başlanmış olup şu ana kadar da yaklaşık dört yüz ton yemeklik patates ürünü bu gördüğünüz geri kazanım, e, tesisinde imha edilmiştir.
Hatay'ın İskenderun ilçesi sahilinde balık tutan Suat Kekiç'in oltasına martının takıldığı anlar kameraya yansıdı.
Ördek avı.
Abi ben eski şeyciyim ya. Kuşçuyum biliyor musun?
Vallahi billahi. Geldi yavrum geldi.
<laughs> Gel bakalım gel.
Çok güzel ya.
Yenir mi abi?
Ya
Evet.
Ulan abi.
yenmez olur mu?
Yakalayabilir miyim? Çıkartacağım.
Al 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 sen getir getir.
Al abi.
İskenderun ilçesinde yaşayan olta balıkçısı Suat Kekeç, güneşli havayı fırsat bilerek sahilde balık tutmak istedi. Oltasını balık tutmak için denize atan Kekeç'in oltasına martı takıldı.
Bakın ben de. Ya hayvan hayvan nasıl gidiyor? Kendi gidiyor hayvan şeye.
Ya işte onları balık sandı, üstüne saldırdı.
Onu şey zannettim. Ha, küçük balık. Neyse ayağına girmiş abi. Abi,
Yaşadığı ilginç anları cep telefonuyla kayıt altına alan Kekeç'in şaşkınlığı kameraya yansıdı.
Ördek avı.
abi ben eski şeyciyim ya. Kuşçuyum biliyor musun?
Vallahi billahi. Geldi yavrum geldi.
Martıyı karaya çeken Kekeç oltadan kurtararak tekrar doğaya bıraktı.
Şu
Bir şey olmaz. Özgürlüğüne kavuştu.
Abi bunu bana atalım ya. Nasıl yapacağız?
Kısmet e, hep ayağa geliyor. Bizde havadan geldi kısmet. Oltaya attık. Biz önce ördek sandık da sonradan martı çıktığını anladık. Zaten e, düzenli bir şekilde geri bıraktık hayvanı. E, koca bir balık takıldı düşündük aslında da sonra martının hareket ettiğini görünce martı tuttuğumuzu anladık.
Mersin'de jandarma ekipleri tarafından bölücü terör örgütü P K K, K C K'ya yönelik düzenlenen operasyonda yakalanan dört şüpheli tutuklandı. Alınan bilgiye göre İl Jandarma Komutanlığı ekipleri terör örgütü P K K, K C K'nın faaliyetlerinin deşifre edilmesi ve engellenmesine yönelik çalışma yaptı. Ekiplerin çalışmasında örgütün propagandasını yapan dört şüpheli tespit edildi. Bunun üzerine jandarma Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Akdeniz ve Silifke ilçelerinde dört adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda dört şüphelinin yakalanarak gözaltına alındı. Adreslerine yapılan aramalarda ise çok sayıda materyal ve doküman ele geçirildi. Jandarmada ifadeleri alınıp adliyeye sevk edilen dört şüpheli çıkardıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Malatya'da Battal Gazi Devlet Hastanesi'ne bombalı saldırı düzenlenecek ihbarı polisi alarma geçirdi. Yapılan inceleme sonucu ihbarın asılsız olduğu ortaya çıktı.
İddiaya göre saat yirmi iki sıfır sıfır sıralarında yüz on iki acil çağrı merkezini arayan bir kişi Battalgazi İlçe Devlet Hastanesi'nde bombalı saldırı düzenleneceğini söyledi. İhbarın ardından teyakkuza geçen İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri öncelikle Battalgazi Devlet Hastanesi'nde geniş güvenlik önlemi alarak ihbarda bulunan adresi belirlemeye çalıştı. İhbarın yapıldığı değerlendirilen Başharık Mahallesi Selin Sokak'ta bulunan bir adrese yoğunlaşan ekipler adreste arama yaptı. Apartman sakinleri ile görüşen ekipler ihbarın asılsız olduğunu belirledi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Kıymetli eğitim emekçileri ve basınımızın değerli temsilcileri. Bugün burada yalnızca maaşlarımız için değil, emeğimizin onuru, alın terimizin karşılığı ve insanca bir yaşam hakkımız için toplandık. Bizler susarak kaybetmeye, sessiz kalarak görmezden gelinmeye daha fazla tahammül edemeyiz. Bu meydan yalnızca bir çığlığın değil, bir hak arayışın sembolüdür. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında eğitim çalışanları ve kamu emekçileri haksızlıklar karşısında iş bıraktı. Bugün artık bıçağa kemiği, bıçak kemiğe dayandı. Raflarda artan fiyatlar, evleri ısıtamayan faturalar, memurlar için hayalden öteye geçemeyen bir yaşam standardı. Tüm bunların karşısında bizler yalnızca geçim derdine düşürülmüş bir kesim değil, toplumun vicdanıyız. Rakamlar ne diyor? ENAG'a göre yıllık enflasyon yüzde seksen üç nokta kırk. TÜİK'in açıkladığı rakam bile yüzde kırk dört nokta otuz sekiz. Devletin vergi ve harçlar için yeniden değerleme oranı yüzde kırk üç nokta doksan üç olarak belirlenmişken sözde zam adı altında belirlenen enflasyon farkı ise on bir nokta elli dört. Bu oranın çok çok uzağındadır. Kira artışları yüzde elli sekiz nokta elli bir, büyük şehirlerde ise kiralar otuz otuz beş bin bandına ulaşmış durumda. Yoksulluk sınırı ise altmış sekiz bin T L'ye yükselmiş durumda. Peki bize görülen sözde enflasyon farkı ile verilen zam yüzde on bir nokta elli dört.
Bugün yeni göreve başlayan bir eğitim çalışanı yoksulluk sınırının yarısından biraz fazla maaş alıyor. yüzde on bir nokta elli dörtlük bu sözde enflasyon farkı ile verilen zam zaten geçinmekte zorlanan kamu emekçilerinin alım gücünü arttırmamış, aksine daha da düşmesine neden olmuştur. Bu fark ne raflardaki fiyat artışlarını ne de kira ve faturalarda yükselişi karşılamamaktadır. Açıkça görülüyor ki bu fark çalışanlarını açlık ve yoksulluk sınırına daha da yakınlaştırmaktan başka bir şey değildir. Artık öğretmenler iş yerinde yemek bile yiyememekte, günlük temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanmaktadır. Market rafları en temel ihtiyaç ürünleri dahi lüks haline gelmiştir. Bir torba un, bir şişe yağ, bir kilo et, bunlara ulaşmak artık sıradan bir maaşla neredeyse imkansız hale gelmiştir. Kiraların otuz otuz beş bin T L'ye ulaşmasıyla birlikte birçok kamu çalışanı evinde yemek bile yapamamakta veya bazı günleri, öğünleri atlamaktadır. Ayrıca düşük maaşlar nedeniyle eğitim çalışanları ek iş yapmak zorunda kalmakta, sabah saatlerinden geceye kadar çalışarak aile bütçelerini dengelemeye çalışmaktadırlar. Bu koşullarda sözde enflasyon farkı diye verilen on bir nokta elli dörtlük zam yetersizliğin ve duyarsızlığın göstergesidir. Vergi adaletsizliği, son dönemde yaşanan vergi adaletsizliği gelirimizin büyük bir kısmını geri ödememize neden olmaktadır. Mevcut vergi dilimleri yüzünden zam aldığımızı sanırken yılın üçüncü veya dördüncü ayından itibaren vergi dilimlerine girip sözde enflasyon farkı adı altında maaşımızın maaş artışlarının fazlası vergi olarak geri ödeyeceğiz. Bu döngü emekçileri yoksuz, yoksuzlaştırmakta ve çalışma koşullarını her geçen gün daha da zorlaştırmaktadır. Bu adaletsizliklerin giderilmesi için önerimiz vergi diliminin yüzde on beşe sabitlenmesi ve daha adil bir vergi sistemini hayata geçirilmesidir. Kamu çalışanlarının ve tüm emekçilerin hak ettiği yaşam standartı bu şekilde sağlanabilir. Bizim taleplerimiz nettir ve ertelenemez. Emeğimizin karşılığı olan refah payı derhal düzenlenmelidir. Kamu çalışanlarına kira yardımı sağlanmalıdır. Maaşlar yoksulluk sınırını temel alarak yeniden yapılandırılmalıdır. Vergi adaletsizliği ortadan kaldırılmalı ve vergi dilimi yüzde on beşe sabitlenmelidir. Buradan sesleniyoruz. Biz artık yok sayılmayı kabul etmiyoruz. Eğitim çalışanları bu ülkenin temel taşlarıdır. Bizler susarak yarınlarınızı susturursunuz. Artık susmayacağız.
Bugün burada iş bırakarak emeğimizin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha haykırıyoruz. Bu bir başlangıçtır. Haklarımızı alana kadar mücadelemiz sürecektir. Çünkü biz yıllarca kendimiz için değil, bu ülkenin geleceği için buradayız. Unutulmamalıdır ki adalet bir toplumun vicdanıdır. Biz vicdanın sesiyiz. Emeğin gücüyle, dayanışmanın ışığıyla insanca bir yaşam için buradayız. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler arkadaşlar.
Mersin'in en yeni ve yenilikçi dijital televizyon kanallarından biri olan Nil R T V'nin sevilen programcılarından Özhan Öz hayatını birleştirdi. Özhan Öz ve uzun süredir birlikte olduğu partneri mutlu bir törenle dünya evine girdi. Mersin'de geniş bir izleyici kitlesi tarafından tanınan ve sevilen Özhan Öz, televizyonculuktaki başarısını özel yaşamında da mutlu bir döneme adım atarak taçlandırdı. Özhan Öz'ün evlilik haberi televizyon dünyasında ve Mersin'de büyük yankı uyandırdı. Düğüne Nil R T V Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Sezer ve Yönetim Kurulu üyesi Nil Sezer de katılım sağlayarak çiftin mutlu gününde destek oldular. Nil R T V ailesi olarak çiftin bu yeni yolculuklarında tüm dilekler ve iyi temenniler eşliğinde evliliklerinin uzun ve mutlu bir ömür olmasını diliyoruz.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Mersin'in tanınmış simalarından namı değer bir milyon Mehmet'i, Mehmet Bucak'ın cenazesine katıldı. Mersin'in tanınmış siması bir milyon Mehmet kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Sosyal medya fenomeni olan ve sevilen isim Mehmet Bucak ailesi ve sevenleri tarafından son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber.
Toroslar ilçesi Güneykent Mezarlığı'nda düzenlenen cenazeye Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Gülcan Kış, meclis üyeleri, Mehmet Bucak'ın ailesi, sevenleri ve çok sayıda Mersinli katılım sağladı.
Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah helalliğinizi kabul etsin. Buyurun.
Başkan Seçer cenazenin ardından Mehmet Bucak'ın acılı ailesine ve sevenlerine başsağlığı diledi. Mersin Büyükşehir Belediyesi Deniz Kızı Turizm A Ş dünya çapında popülerleşen Sabah Kahvaltısı Partisi etkinliği düzenledi. D J eşliğinde günün enerjisini yakala sloganıyla Panayır Kafe'de büyüme etkinliği gençlerden ailelere geniş bir kitlesini bir araya getirdi. Mersinliler müziğin ritmiyle dans edip güne pozitif bir başlangıç yaparken haftanın yorgunluğunu da üzerinden atıyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı'na bağlı Şehir Tiyatrosu'nun İki Bavul Dolusu adlı çocuk oyunu Tarsus'ta sahnelendi. Büyükşehir tarafından yürütülen Tiyatro Seyretmeyen Çocuk Kalmasın projesi kapsamında gerçekleşen gösterime katılan Tarsus Şehit İsat İlkokulu ikinci sınıf öğrencileri keyifli dakikalar yaşadılar.
Geç kaldığımız için pırasa bana çok kızdı. Geç kızdığı için de ben biraz üzüldüm tabii. Sonra
Şimdi pantolonlarınızı giy.
E peki e, sayacak mıyız?
Evet, yine sayacağız.
Özgür Ahmet Gönenler ile Burak Sönmez'in muhteşem performansıyla çocukları bambaşka dünyalara götüren oyun tek perdede sahnelendi.
Hapşu, ne yapıyorsun? Dikkat etsene biraz, beni sakatlayacaksın.
Çok özür dilerim, görmedim, gerçekten görmedim. Özür dilerim. Mararla marla, mororla morlo, merili merili, hadi. Mar
Yürümelisin ve daha gür bir sesle konuşmalısın.
Tamam.
Bağlar Mahallesi'nde bulunan Tarsus Belediyesi Doktor Turgut Erkutlu Bilim Eğitim Sanat Atölyesi salonunda sahnelenen oyunda çocuklara arkadaşlık, paylaşma ve birlikte hareket etmenin önemi anlatıldı.
Alayım ve yerinizden
Kıpırdamayın. Oturuyorum. Hayır onu görüyorum da burada oturamazsın. Otururum. Oturamazsın. Otururum. Oldu olacak bir de cep telefonuyla konuş. Oturamazsın.
Çocukların ulaşımlarının sağlandığı oyun sezon boyunca sahnelenmeye devam edecek.
Valla güzel bir ekiple karşılaştık açıkçası. Ee, çok güzel izledi çocuklar da. Ee, bugün buradayız. İlerleyen zamanlarda yine tekrar geleceğiz. Başka okullara da gideceğiz diye düşünüyorum. Ee, belediyemizin amacı hani çocuklar tiyatroyla tanışsın, kültürle, sanatla tanışsın ve e, bu yönde onlara bir artı bir şeyler katalım diye yapıldı bu proje. E, ve e, ilçelerin büyük salonlarında, tiyatro salonlarında gösterileri düzenleyip çocuklara belediyemiz e, oyun alanına getiriyor ve çocuklara güzel bir oyun sergiliyoruz.
Mersin Spor Kulübü erkek basketbol takımı Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi on dördüncü hafta maçında Bahçeşehir Koleji'ni yetmiş dört yetmiş üç yenerek galip geldi. Servet Tazegül Spor Salonu'nda oynanan maçta Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer tribünde taraftarların galibiyet sevincini paylaştı. İlk yarıyı otuz üç otuz geride kapatan Karettalar son periyottaki etkili savunmalarıyla maçı kazanmayı başardı. Yeni transfer David Efinay'ın süre boyunca gösterdiği mücadelede yedi sayı geriden gelerek rakibinin taktiklerini boşa çıkaran Karettaların galibiyeti salonda bulunan taraftarlardan büyük takdir aldı.